Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. NEML suresinin 3. ayet-i kerimesindeyiz. Bu ayet-i kerimeyi anlamak için ikinci ayet-i kerimeyi de okumamız gerekiyor. Huden ve buşra lil mu'minin. Bu Kur'an müminler için bir hidayet aracı, rehberi. Yine müminler için müjdeleyici bir kitaptır. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Bu ayet-i kerimede de müminlerin kimler olduklarını beyan ediyor Allah Azze ve Celle. O müminler ki, öyle insanlardır ki onlar, اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, onlar namazı ikame ederler, kılarlar ve kıldırırlar. Bunun çoğul olarak gelmesi ve ikame ettirmek, etmek manasında bir fiil ile gelmiş olması, Allah Azze ve Celle'nin müminlerin namazı cemaatle kıldıklarında bunu daha çok sevdiğini ve buna daha çok mükafat vereceğini hatırlatan, müjdeleyen bir yönü var. اَلَّذ۪ينَ يُصَلُّونَ deseydi, onlar ki namaz kılarlar, bu mana orada çıkmazdı. Namaz kılmak ayrı bir şey, namazın kılınmasını emretmek, namazı bir şiar olarak, aynı zamanda Müslümanların, müminlerin bir sembolü olarak, onların değişmez bir özelliği, görüntüsü olarak Onların Müslümanlığını gösteren, perçinleyen, mühürleyen ve dünyaya ilan eden bir ibadet olarak önemli olduğunu vurgulamak için namazı ikame etmek manasına gelen يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, onlar namazı ayağa kaldırırlar, namazı yayarlar, namazı emrederler manasında bu fiili kullanmıştır. Dolayısıyla biz burada ne anlıyoruz? Namazı kılmak yeterli değil, namazı emretmek, namazın kılınmasını sağlamak, hane reisleri hanelerinde namazı emretmeleri, devlet başkanlarının milletlerine namazı Allah'ın emrettiği gibi emretmeleri, namazın kılınmasını sağlamaları, ikame etmeleri gerektiği yönünde bir anlamı içeriyor bu fiil. İkame etmek, ayağa kaldırmak, canlandırmak. Namazın Müslümanlıkla eşdeğer bir ibadet olduğunu anlıyoruz. Namazın ikame edilmesinin, kılınmasının Müslüman olmanın bir gereği olduğunu anlıyoruz. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, onlar öyle insanlardır ki zekatı da verirler. Namazı kılarlar, zekatı verirler. Namaz bedensel bir ibadet, zekat mali bir ibadet. Onlar bedenleriyle, bedenlerini ortaya koyarak kulluk yapma arzusunda olduklarını gösterirlerken, diğer taraftan mallarıyla da ibadet yapmak, kulluk yapmak istediklerini gösterirler. Bedensel bir gayretin yanında mali bir gayreti gösterirler.
Bedensel bir fedakarlığın yanında mali bir fedakarlığı yaparlar. Hem bedenen hem de bedendeki ruhun, canın çok arzu etmiş olduğu dünya malı ile, çok sevilen dünya malı ile onun zekatını vererek, ondan vererek kulluk icra ederler, yaparlar. Demek ki kulluk sadece bedensel ibadetleri yapmakla olmuyor. Aynı zamanda mali ibadetleri de yapmak gerekiyor. Her iki yönden fedakarlık göstermek gerekiyor. Her iki yönden gayret sarf etmek gerekiyor. O yüzden bir mümin cimri olamaz. O yüzden bir mümin zekatı vermemek gibi bir durum içerisinde olamaz. Müminliğin en önemli göstergelerinden biri zekatı veriyor olmaktır. Namazı ikame etmek, kılıyor ve kıldırıyor olmak ve bunun yanında zekatı vermek. Bu da ayette müminler için zikredilen ikinci büyük özelliktir. Zekat vermek. Öyleyse namazını kıldığı halde zekatını vermeyenlerin imani noktada eksiklikleri vardır. Zekatla imanın ne alakası var diye sorulursa, zekatla imanın direkt olarak alakası vardır cevabını vermemiz lazım. Bu nasıl olur diye sorulsa, buna cevaben işte bu ayeti okuyabiliriz. O müminler ki onların değişmez özellikleri namazları kılmak, kıldırmak, emretmek, zekatı vermek. Zekatı vermek onların özellikleri. Demek ki namazını kılsa zekatını vermezse bu eksik özellik manasına gelmektedir. Bir Müslümanın özelliği eksikse o Müslümanın imani noktada özelliği yetersizdir, eksiktir. O zaman buradan Önceden beri tartışılan bir olay var. İmanın tarifiyle ilgili. İman artar mı, azalır mı sorusu. Bir kısım alim, iman tek şeydir, artmaz, azalmaz. Varsa vardır, yoksa yoktur. Azı çoğu olmaz. Çünkü o bir inançtır. İnandığında inancın vardır. İnanmadığında inancın yoktur. Akla kara gibi bir ayrımla, bir tanım ile imanın tanımını yaparlar. Diğer bir kısım alim ise der ki iman tek bir şey değildir. İman artar, iman azalır. İman artar, iman azalır derler. İman artmaz, azalmaz diyenler, iman kuvvetlenir, zayıflar diyebilirler, derler. Bu da imanın artması, azalması manasına gelmektedir. Kuvvetlenmesi, zayıflaması aynı manaya gelmektedir. Ancak iman kalpte olan bir düşüncedir, inançtır şeklinde imanı tarif edenler, tarif eden alimler, imanın amel ile bir alakası olmadığını, artıp azalmayacağını ifade ederler. İmanın artıp azalacağını ifade eden alimler ise imanın yapılan ibadetlerle artacağını, terk edilen ibadetlerle azalacağını ifade ederler. Bu ayet-i kerimede müminlerin özellikleri sayılırken namazı ikame etmeleri, zekatı vermeleri, vermiş olmaları veya veriyor olmaları zikredildiğine göre iman ile amel arasında doğrudan bir ilişki vardır.
İkinci bir soru, amel imandan mıdır? Yoksa amel ayrı, iman ayrı mıdır? Amelin kalpte oluşan bir düşünce olduğunu, inanç olduğunu ifade eden bir kısım ulemaya göre amel imandan değildir. Yani iman amelden değildir. Amel imandan değildir, iman amelden değildir. Farklı, ikisi de karşılıklı olarak birbirinden farklı şeylerdir. Ne amel imandandır ne de iman ameldendir. Böyle bir ayrım içerisinde bulunmaktadırlar. Bunun karşısında diğer bir alim, ulema tabakası da amel imandandır, iman ameldendir şeklinde bir tanımlama, tarif yapma durumundadırlar. Bu ne demek? Bu ne demek? Yani amel yapmayan insanın imanı yok mudur? İman kalpte bir düşünce ise, kalpte meydana gelen bir inanç ise amel ile alakası yoktur. İnanç ayrıdır. Ancak ameller imanın kuvvetlenmesine sebep olur derler. Bunlar uzun tartışmalardır. Netice itibariyle bu konuyla ilgili bilgi almak isteyen kardeşlerimiz konuyla ilgili okumalar yaparlar, yapabilirler. En azından benim yüksek lisans tezim iman-amel ilişkisidir. Bu tez okunabilir. Geniş bilgiler vardır. Burada tabii ilmi bir konu olduğu için yüzeysel geçtik. Ama gönlümüz şundan yana ki amelsiz bir iman kişiyi cehennemden kurtarmaz. Yani bunu herkes söylüyor. Bütün alimler. Bir iman var ancak amel yok. Namaz yok, zekat yok. Hiçbir amel yok, oruç yok. <clears throat> Bu takdirde bu iman, kalpte oluşan bu iman kişiyi cehennem azabından kurtarmaz.
Bu iman kişinin cennete girmesi için, yani cehenneme uğramadan cennete girmesi için böyle bir iman yetersizdir, yeterli değildir. Amel olmalıdır. Amel olmadan imanı kamil olmak mümkün değil. Amel olacak. Allah'ın emirleri yerine getirilecek, namaz kılınacak, oruç tutulacak, zekat verilecek vesaire diğer emirler yerine getirilecek. Biz bununla iktifa edelim. Bu kadar bir tanım ile iktifa edelim. Daha geniş bilgi almak isteyenler, bu konu çok tartışılmıştır. İleri geri alimler konuşmuşlardır, mücadele etmişlerdir. Birbirleriyle müzakere, mücadele içerisinde olmuşlardır. Daha geniş bilgi almak isteyen kardeşlerimiz okuyabilirler. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Üçüncü özellik ise bu müminlerin ahiret inancı hususunda yakini bir imana sahip olmalarıdır. Namazı ikame ederler, kılarlar, kıldırırlar, emrederler, zekatı verirler. Ahiretin varlığı hususunda da çok şüphesiz bir inançları vardır. Yakini bir inançları vardır. Yuqinun, ikan içerisinde, yani şeksiz, şüphesiz, gönülden samimi teslimiyet içerisinde bir inanç ile ahiret aleminin, ahiret dünyasının, ahiret yaşantısının ebedi bir yaşam olduğu hususunun kesin inananı ve bu inancı savunanı olanlardır o müminler. Ahiret var mı yok mu hususunda insanların inanan ve inanmayan diye ikiye ayrıldığını biliyoruz. Bazıları ahiret yoktur derken bazıları inananlar, müminler ahiret vardır diyor. Allah'ın mümin diye tasvir etmiş olduğu bu kullar ahiretin varlığı hususunda şeksiz, şüphesiz bir inanca, bir teslimiyete sahiptirler.
Ahiret inancına şeksiz, şüphesiz sahip olduklarından dolayı ahiret dünyasına hazırlık yapma gayretinde olur bu insanlar. Namazını kılmayanlar, oruçlarını tutmayanlar, zekatlarını vermeyenlerin ahiret inancı var mıdır, yok mudur? Var olabilir ama yakini değildir. Var olabilir ama samimi değildir. Var olabilir ancak kuvvetli değildir. Var olabilir, şeksiz şüphesiz değildir. Vardır sözde, yoktur özde. Vardır dilde, yoktur kalpte. Yani eğer ahiret inancı samimi bir şekilde insanın yüreğinde yer ettiyse, o insan yaşayacak olduğu o ahiret dünyası için gayret sarf eder. O ahiret dünyasında huzurlu ve mutlu olarak yaşamak için gayret sarf eder. Eğer bu gayreti yoksa, onun imani noktada şüphesi, eksikliği, marazi durumları var demektir ahiret inancına yönelik. Burada bitirelim. Ayet-i kerimeyi anlatmaya çalıştık, anlamaya çalıştık.